Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı GAGAUZIYA GÜN GÜNDÄN programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Komrat devlet universiteti agrar fakulteti dekanı hem dä doktor habilitat bu Sergey Vasilyeviç Kara. Zaman hayır olsun sizä, Sergey Vasilyeviç.
Zaman hayır olsun.
Hem dä ikinci musaafirimiz bu Komrat devlet universiteti agrar fakulteti başaranı Andrey Bulgaraş, Kongaz küüyündän. Zaman hayır olsun sizä dä, Andrey. Saa olun, ani kablettin bizim teklifimizi, geldin büün. İlk sefer katılêrsın Gagauziya Radio Televizionunun cümnä kompaniyanın yayınnarına.
Sizä dä saa olun teklif için.
Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, isteerim GAGAUZIYA GÜN-GÜNDÄN programasını çeketmää bir ii haberlän, ani ilk sıra Komrat devlet universiteti agrar fakultetin başarannarın birisi, Kongaz küüyün yaşayanı, bu Andrey Bulgaraş yazdı diplom işini ingliz dilindä yabancı üürediciylän. Bu büük hodulluk nicä kendisinä, Andreyä, onun ana-bobasına, yakın insannarına, dostlarına, Komrat devlet universitetinä, ölä dä bütünnä Gagauziyaya. Sergey Vasilyeviç, siz nicä Komrat devlet agrar fakulteti dekanı, siz annatsanız, nicä bütündän Andrey başardı kendi diplom işini, kendi liţenziat işini.
Da, saa olunuz. Andrey bizdä çalıştı bir programda, Erasmus Plus. Gitti bu programa Türkiyeyä. Türkiyedä okudu, üürendi türk dilindä hem ingliz dilindä. Ders kabletti. Oradan geldiynän geldi kendi grubuna da ilerledi, ileri dooru üürendi. Biz onunnan konuşarkan sordum ona, tezi, sän üürendin türk dilini, ingliz dilini, isteersin tezi yazmaa türk dilindä osa ingliz dilindä? Olacek hoca, bizdä var protokol, bizim rektorlar imzadılar protokolleri, neredä hocalar Türkiyedän gelerlär bizä, bizim hocalar, bizim üüredicilär giderlär Türkiyeyä. Geldi oradan Ali Coşkan, profesor. O diil ilk sıra bizä geler, baalantılarımız var. Yapêrız aaraştırmaları bizim laboratoriyada beraber. Hem o yaptı bir program Andrey için, çünkü bän ona sordum ilktän, siz alabileceniz mi? O deer, tamam, buluşalım Andreylän. Biz buluştuk hepsimiz bir yıl geeri. Yaptık programı, nelär var nicä Andrey yapsın burada Gagauziyada, bizim laboratoriyada, universitettä. Baktık, ani olabilir, var nicä yapmaa bunnarı hepsini. Da bu programı yaptıynan biz ikimiz Ali hocaylan Baktık, nasıl Andrey yapêr. Herbir adım-adım, varsa da soruşlar, nezaman bän yardım edärdim, nezaman Ali hoca yardım edärdi, hem Stepan bey, Stepan Varban. Bizdä bölä bir fikir vardı, da onuştan Andrey yalnız diildi. O başka üüredicilärlän barabardı. Da sanêrım, o yaptı tezi çok ii bizim laboratoriyada. Çünkü Ali Coşkan konu pek ii bizim için, o toprak analizleri yapêr, bakêr, nasıl diişer toprak kalitesi, da o çalışêr türkçä solcannan, da gagauz dilindä kurtlarlan, da onnar yaptılar bu konuda aaraştırma.
Nicä sölediniz kendi sözünüzdä, Andreyin vardı kolayı ayırsın iki dildän birisini. Ya türk dilindä yazsın diplom işini, ya da ingliz dilindä, ölä mi? Andrey, nasıl sän geldin bu işä? Ne zaman sana geldi bu fikir? Açan sana söledi bunu agrar fakulteti dekanı mı? Osa sän taa ileri düşündün, söleyecez yazmaa yabancı dildä kendi diplom işini hem dä annatmaa dokladı hep ingliz dilindä?
Günaydın, öncä sayılı siiredicilär. Bän isteerim sölemää, ani öncä hoca bana söledi, isteersin, yani bölä bir teklif var, bölä bir fikir var, yani İngilizcä yazabilirsin, türkçä dä. Bän dedim, İngilizcä, ani islää olacaktı. Kendi, yani deneyecäm kendi bildiim gibi, yani İngilizcä olarak. İngilizcä olarak daha iyi, yani benim için olsun da. Bu ilk benim için çok gözäl oldu. Bän hocalara teşekkür ederim, bana yardım ettilär dä. Bu üzdän bän, yani, pişman hiç olmadım İngilizcä yazdığımda.
Sergey Vasilyeviç, sade Andreyä mi siz nasaat ettiniz yazsın yabancı dildä ya da başka studentlerä dä?
Bän çalışêrım dekan 2013-üncü yıldan. Da ne kadar bilerim, bölä bir sistem yaptık, demokratik sistem. Herbir üürenci varınca ikinci kurstan, ikinci yıldan ayırsın, angı derslerdä varınca yapsın курсовая работа. <laughs> Gagauz dilindä bilmeerim.
Kurs işini.
Kurs işini, da. Onnar varınca ayırsınnar ikinci, üçüncü, dördüncü yılda, da ayırsınnar, angı tarafa varınca da yapsınnar aaraştırma. Ne zaman geler bitki yıl, biz onnara vereriz konuları, angıları biz bizim üüredicilärlän yapêrız bölümdä, da onnar o konuya görä ayırêrlar, angı tezi yazaceklar. O konuya görä biz sora söleeriz, bu konuda bu üüredici çalışêr, bu üüredici, da biz onnarı toplêêrız, da onnar konuşêrlar, lafederlär bu üüredicilärlän.
Ama Andreyin taa iiydi yabancı dili. O, bän söledim taa ileri, ani gitti Türkiyeyä, orada üürendi, lafetti. Onuştan deerim, ani lääzım bizim gençlär üürensinnär başka dilleri dä. Şindi biz nezaman sesledik sunuyu, angısını verdi Andrey, biz hep başka da hocalar deerlär, ne ii konuşêr, ne ii lafeder ingliz dilindä. Bu bölä bir şans ona, çünkü bitirdi universiteti, gittiynän başka erä işlemää, o biler dilleri. Da o biler bu konuları da, ani biz verdik bizim fakultettä, ama biler dilleri. Nelär biz yapêrız? Biz çaarêrız, öncä Ali hocan geldi bizä. O ilk kurstan verer bizä, bizim üürencilerä kurs türk dilindä ve ingliz dilindä. Çoku bana sorduydular, nedän siz bunu yapêrsınız? Onnar geldilär bizim universitetä, lääzım rus dilindä üürensinnär. Deeriz, tamam, üürensinnär. Ama bizdä var programa Erasmus Plus. O programa girdiynän yapêrlar ekzamen bu çocuklara. Neredän onnar bileceklär bu dili, girsinnär bu ekzamenä. Da yavaş-yavaş biz isteeriz, onnar üürensinnär, kabletsinnär başka da dillerdän dersleri. Da şindi isteerim söleyim, ani Andrey ilk gitti üürencilerdän. Andreydän sora gitti Andrey, Aleksandr Yasıbaş. Şindi dosyeleri toplêêr Radova Tatyana. Sanêrız, septembr ayında o da gidecek Türkiyeyä, başka universitetä. Olacek üç kişi, üç üürenci bizim universitettän gittilär bu programa, katıldılar bu programaya. Düşünerim, bu çok islää, ii, hem islää üürencilerä. Onnar giderlär başka devletä, bu kulturu görerlär. Hem lafederlär başka insannarlan o dildä. Bizä, biz buradaykan, bizä zor üürenmää bu dilleri, zerä yok kiminnän lafetmää. Ama olêrdı biz lafedelim hergün rumın dilindä, hergün ingliz dilindä, hem başka dillerdä, taa ii olaceydı bizä. Onnarda bu islää bir staj olêr, yarım yıl buradaykan, hem onnar bişey kaybetmeerlär, zerä geldiynän hep o gruba gelerlär da ileri dooru da üürenerlär.
Türkiyeyä gidincä, Andrey, sän ingliz dilini bilärdin mi?
Tabii ki bilärdim. Bän bu ingliz dili Kongazda Nikolay Çebonu adına okulu bitirdim. Orada ingilizcä bölä iiydi, ama sora kollectä dä vardı ingilizcä, almanca vardı. Sora da universitettä dä bizdä vardı ücretsiz ingilizcä kurslar vardı. Amerikadan volontörlar gelärdi. Biraz, yani, bu dili geliştirdim. Sora Türkiyeyä gittim. Ama Türkiye zamanında bän taa çok türkçä konuştum.
Nicä baktılar bu işä, ani sän İstärdin, havezin vardı yazmaa kendi diplom işini ingliz dilindä hem dä dokladı annatmaa hep ingliz dilindä. Ana-boban ne söledi?
Yani dedilär, bu senin seçimin, yani tabii senin için çok ii oldu, çok sevindilär. Yani senin için ilk bölä defa yazacan. Çok sevindilär yani.
Tutturdular seni, elbetki.
Evet, evet, tutturdular.
Bu pek çok eder, açan ana-boba tutturêr kendi uşaasını.
Evet.
Nicä annaşıldı, bir yılın süresindä Andreylän çalıştı, onu hazırladı professor, doktor Türkiyedän, Komrat devlet universitetin üüredicisi Ali Coşkan, angısı geçirdi mikrobiologiya derslerini türk hem ingliz dillerindä. Hep o ilk ţiklın diplom işin öndercisiydi hem dä kabletti ekzameni Andreydä. Şindi teklif ederim, siiredelim hem dä sesleyelim professorun, doktorun Türkiyedän, Komrat devlet universitetin üüredicisinin Ali Coşkanın sözünü, ne o annadêr Andrey için, onnarın barabar çalışmaları için hem hazırlanmaları için. Buyurunuz.
Çocuk bir hazır, ama belki baştan biraz başlamak lazım. Bizim bütün çalışmalarımız çok evvelden başladı. Biz ortak çalışmalar yaptık ve anlaşmalar imzaladık. İki üniversite kardeş oldu. Biz bu kardeş üniversite çalışmaları esnasında ilişkilerimizi günden güne artırıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bitirme tezi öğrencimizdi. Andrey Bulgaras kendi çalışmasını burada devam etti ama ona ben bilgileri verdim. O da çok çalıştı, çaba sarf etti ve sonunda hem öğrendi, bu işin nasıl yapıldığını öğrendi, hem de güzel sonuçlar buldu. O bulduğu sonuçları da İngilizce olarak bizlere anlattı, jürinin önünde sundu ve jüri ona tam puan verdi. Çalışması çevreyle alakalıydı. Yapılan işlerin çevreye etkisi ne kadar olur? Bunu önlemek için hangi yöntemler kullanılır? Bunları çalıştı. Hem öğrendi hem çalıştı, sonuç çıkardı bize.
Sölesänä, Andrey, nesoysa zorluklarlan karşı geldin mi yazarkan diplom işini ingliz dilindä, çünkü bu bir yabancı dil senin için sayılêr.
İlktän taa çok bölä kaynaklar olarak İngilizcedä artı bakıyordum da, ama hem, yani hem zorlu olarak bu ilktän, yani bu yöntemleri nasıl yapacam, bu test metodoloji. Çünkü Gagauziyada mesela bölä öncesi hiç kimsey yapmadı. Bu solucan kaçınma testi, yani kurt diyoruz, Türkçedän solucan derlär, bizdä kurt derlär ona. Bu bir Eisenia fetida, bölä bir tür kurdu var. Bunu ilk defa, yani bizim universitettä zaten yaptık. Bu biraz zordu, yani nasıl bunu yöntemleri yapmak. Çünkü temperatur şartları vardı. Sora soluk bu şartlara görä bunnar yani.
Ama aslında her şey güzel geçti. Hocaylan her zaman biz konuşuyorduk. Hoca çok yani yardım ediyordu. Yöntemleri gösterdi yani. Benim için çok iyi oldu.
Sän çekettirdin bu işi, sän açtın, deyecez, bu yolu da sanêrım, ani senin ardına taa çok student gidecek Komrat devlet universitetindän.
Dooru.
Çünkü nicä deerlär, herzaman herbir işin çeketmesi zor.
Dooru.
Onu lääzım ilk yapmaa, ondan sora korkmadan adım-adım sän gidersin ileri. Senin dä ardına çekeder başkaları eklenmää.
Dooru, başlangıç çok zor, ama sora kimsey gittiktän sora, yani yolu yaptıktan sora insanlara taa kolay olacek. Üürencilerä dä ii başarılar dilerim. Onnar da bu, yani istärsälär İngilizce denesinnär, korkmasınnar, denesinnär bir şeylär, yani bölä gözäl fırsatlar varsa kaçırmasınnar.
Kısmetli mi kendini sayêrsın, sän maasuz açtın bu yolu, söleyecez, barabar dekannan Sergey Vasilyeviçlän hem dä, söleyecez, rektorlan universitettä Sergey, söleyecez, Zahariyaylan?
Evet, dooru, çok kısmetliyim. Çok şanslı, çok sevindim. Yani Sergey hoca teklif etti, bän dä kabul ettim, dedim: "Hoca, bän düşünecäm." Sora hoca dedim: "Evet, hazırım." Sora biz Ali Coşkan'la konuştuk. Yani bu teklif benim için çok ii oldu. Bir kısmetliyim dä çok oldum. Sevindim.
Bu halizdän girdi istoriya, Andrey. Sän ilk Komrat devlet universiteti agrar fakulteti başaranı, angısı ingliz dilindä yazdı kendi diplomunu hem dä annattı dokladını.
Dooru.
Kısmetli mi kendinizi sayêrsınız, Sergey Vasilyeviç? Hem dä büük mü hodulluk sizdä var bu student için, söleyecez, Andrey için, Bulgaraş için Kongaz küüyündän?
Da, saa olunuz. Bän düşünerim, ani bän çok kısmetliyim. Bän çalışêrım bu fakultettä, angısında var ii üüredicilär. Çok saa ol söleerim hepsi hocalara, angılar yanaşık benimnän çalışêrlar. Çok saa ol söleerim Stepan Afanasyeviç Varban. Onda çok var staj, praktik. O üüreder, söleer, nelär lääzım yapmaa, hem bu baalantılar, angıları biz şindi yapêrız, bu baalantılar kaldı bizä Stepan Afanasyeviçtän. O taa ileridän vardı baalantı Suleyman Demirel universitetlän. Şindi o bölündü, oldu iki universitet, ondan bir universitet Isparta universiteti, neredän dä geldi Ali Coşkan. Da biz düşüneriz ileri dooru da, yazdık iki sıra, iki yıl projeleri, ama onnar geçmedilär. Düşüneriz, ileri dooru bu projelär gideceklär. Da bu projelerä biz çekecez bizim üürencileri, studentleri. Görsünnär, nelär eni laborator analizleri var nicä yapmaa, neredä onnar var nicä sora yapmaa hem kullanmaa. Onuştan bän sanêrım, bu çok ii.
Ani üürenicilärlän da bän hodulanêrım, neredä biz gitmeyecez, bizim başkannıktan yapêrlar toplantı, görerim hepsi, kim çalışêr toprakta. Onnar bitirmişlär bizim fakulteti, bän onnarı bilerim. İslää çalışkan adamnar, hodulanêrım onnarlan hepsindän. Hodulanêrım hem Andreylän. Zordu, zordu. Biz onu sıktık, hepsimiz. Söledik, bu olacek ii, sän var nicä bunu yapasın. Zerä siz sordunuz, o bilärdi mi ingliz dilindä? Da, o lääzımdı bilsin, zerä o katıldı bu programa. Onda yaptılar orada ekzamen, sınav. Orada diildi bir kişi, ani avtomatik onu alsınnar. Başkaları da vardı, biz ayırdık, kim hem ii lafedärdi ingliz dilindä. Sora da gitmiş Türkiyeyä, orada da biraz ilerletti. Orada verdilär, bän o universitetä gittim diil bir sıra, bän birkaç sıra gittim. Nezaman kendim yazardım kendi tezimi.
Isparta.
Isparta universitettä, kütülfanedä orada çalıştım. Çok büük kütülfanesi var orada. Var kitaplar, kiyatlar hem türk dilindä, ingliz dilindä. Onuştan düşünerim, bu çok iiydi, ani istedi gitmää Andrey da gördü o kütülfaneleri, o laboratorları, başka fikirlän geldi biri. Da bölä kaliteli üürenci bitirdiynän bizim fakulteti, biz hepsi üüredicilär bizim fakultettän biz hodulanêrız, ani bizim bitirän student var bölä uurda.
Andrey, annatsana, neredän sendä bu kadar sevgi yabancı dillerä, maasuz deyecez ingliz dilinä?
Bän çocukluumdan beeri, küçükkän bän bu dilleri çok merak edärdim. Sora da bölä dördüncü klasta bän demiştim Nikolay Çebun adında Ekaterina Georgievna Kırbıyık, çok ii bir üüretmän, saa olasın adı. O beni, şey, vardı bir bölä esse gibi, ne biz, yani, büüdüynän naşı biz isteeriz meslek olarak, profesiyamı. Bän yazmıştım, perevodçik olmaa isteerim, ama agrardan ayırdım. Dilleri çok severim, insannarlan da yabancı dildä konuşêrım, turistlär buraya gelerlär. Çok beni merak, bu benim bir hobi olarak çok ii yani. Bir dä bunun arasında bir iş tä bulsam çok gözäl olur. Yani hem dillärlän karışık, hem dä agrar tarafında, yani bu çok ii bir, yani, bencä.
İsteerim çizgilemää, ani bu yıl 14 student injeneriya hem menedjment bölümneri zanaatını Komrat devlet universiteti agrar fakultetindä başardı, ölä mi, Sergey Vasilyeviç?
Da, da. Onnar başardılar da bän isteerim sölemää, ani hepsi yazdılar o tezleri, angılarını istärdilär. Zerä biz söleeriz, angı konuda sän isteersin aaraştırma yapmaa.
Da bölä bir demokratik, bän sölediydim, taa bir isteerim sölemää. Da biz göreriz o çocuklarda gözleri yanêrlar.
yanêrlar,
Onnar isteerlär bunu yapmaa. Bizdä kalêr, biz üüredicilär onnarı doorutmaa, sölemää nelär, nicä dooru yapmaa. Ama onnar kendileri bunnarı isteer yapmaa. Bu, sanêrım, çok islää. Da düşünerim, onnar da bulaceklar kendilerini universitettän sora. Da biz düşüneriz bütün fakultetlän, ani biz onnarlan hodulanacez taa ileri dooru da.
Andrey, Komrat devlet universitetin agrar fakultetinin injeneriya hem menedjment bölümneri zanaatını kablettin, yazdın diplom işini ingliz dilindä yabancı üürediciylän. Dokladı hep annattın ingliz dilindä. Annatsana plannarı için, ne düşünersin yapmaa ileri dooru, başardıktan sora Gagauziyanın tek üüsek okulunu? Düşünersin ileri dooru gitmää üürenmää ya da başka bir şeylär fikirindä var?
Dooru, bän düşünerim magistratura gitmää bizim agrar fakultettä ileri dooru.
Bravo.
Çünkü sadece tek yön yani. Bölä yani başarılı olduktan sora magistratura da çok ii olur.
Pek dooru düşünmüşsün. Çünkü bölä derin fikirlärlän, ne soy sendä var, sän pek uzaa gidecän. Sade durgunma bu iştä, ne çekettirdin.
Saa ol.
Sergey Vasilyeviç, siz nicä Komrat devlet universiteti agrar fakulteti dekanı, Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın yardımınnan var nasıl danışasınız büün avtonomiyanın genç olannara, angıları başardılar liţeyleri, da kararlamadılar taa nereyi gitsinnär ileri dooru üürenmää mi ya da çalışmaa mı deyecez. Neçin onnar lääzım ayırsınnar maasuz Komrat devlet universitetini, beş fakultetini hem dä bu sırada agrar fakulteti?
Da, saa olunuz, bän annêêrım, o bitki laf bana verersiniz. Bän istärdim ilktän söleyim çok saa ol Andreyin anasına hem bobasına, ani onnar büüttülär bölä bir çocuk, ani bizdä gezdi herbir derslerä. Bunu söleyecäm, ani her gün gezärdi. Yoktu o gün, ani o gelmedi. Hem Türkiyeyä gitti, orada üürendi. Tezi ingliz dilindä yazdı. Onnar var nicä hodulansınnar kendi çocuklan. Hem biz çok saa ol söleeriz, ani onnar büüttülär bölä bir genç olan bizdä burada Gagauziyada. Onun için biz hodulanêrız bizim Gagauziya gençlärlän. Şindi isteerim sölemää, angıları bitirdi liţeyleri, kollecleri, bizim universitet onnarı bekleer. Bizdä çok var nelär siz var nicä ayırasınız, hem angı programalara katılasınız. Bakın, sizdän bu lääzım çekilsin. Nicä Andrey dä söledi, var üürensinnär ingliz dilini, başka dillerini, hem istärsälär var nicä tezleri dä yazsınnar. Bakın, Bu lääzım sizdän çekilsin. Benim vakıdımda, ne zaman bän üürendim, bölä çok programlar yoktular. Şindi onnar var. Nedän bizim universitettä? Bizdä, bizim fakultetimizdä, taa çok söleyecäm bizim fakultetimizdä için, hepsi üüredicilär, onnar da staj yapêrlar. İlerlederlär kendi dillerini, ilerlederlär kendi bilimlerini, aaraştırmalarını. Onuştan siz geldiynän biz isteeriz sizä sölemää, nelär var şindi eni, eni ziraatçılıkta. Çünkü bakêrız, bendä şindi bir tez yazdı hep bir üürenci, Marinov Dmitriy, o Çadırda meteostanţiyada baş. O 21 yılın içindä yaptı analizleri, baktı, ani klimat bizdä diişer. Diiştiynän bu klimat, biz lääzım diiştirmää tehnologiyaları, angıları da biz kullanêrız. Neredä siz bunnarı bulacenız? Pakam universitetlerdä. Biz burada yanaşık, Gagauziyada, lafederiz gagauz dilindä, hem 14 kişinin içindä bir kişiyä taa ilin gitmää Erasmus programa, bölä dä söleyim. Ne zaman fakultettä var 200, 500 kişi, onnarın içindä taa zorca olaceydı geçmää. Bu da var bir iş.
Andrey, elbetki, senin dä büün var kolayın danışasınız bu süreci studentlerä, angıları isteerlär, deyecez, bişey diiştirmää kendi üürenmelerindä, bekim yabancı dildä yazmaa diplom işini, ama nedänsä korkêrlar, nesä onnarı durgudêr. Buyur.
Sayın gençlär, bän sizä danışêrım. Sizä ilktän sora söleerim, ii başarılar sizin yaşamınızda. Sizin bu okul için herzaman biz dä korkêrız. Bir şey eni iş yapmak için, eni yol açmak için korkarız. Ama korkmayın, deneyiniz, yapınız. Çünkü deneme yapmadan bilmeyeceniz. O üzdän deneyin. Eni fırsatları, bir şey varsa, hocalardan tekliflär varsa kabul etmeyin. Onnarı kaybetmeyin, ama kabul edin. Ve siz bundan sora çok mutlu olacenız. Belki zamanda deyeceksiniz, çok zor olêr. Bilmeersiniz nasıl, hocalara danışın, ona yardımcı olacek. Sora sonuçta göreceksiniz, ani çok ilginç oldu. Deyeceksiniz, a, bu kadar ilinmiş.
Saa ol, Andrey, saa olsun senin ana-boban, ani terbiä etmişlär seni dooru. Saa olsun Sergey Vasilyeviç, agrar fakulteti dekanı, saa olsun hepsi üüredicilär, angıları seninnän bu yılların içindä zanaatlandılar. Çünkü bitkidä çıkış pek gözäl. Sän oldun anılmış Gagauziyanın içindä bir genç student, angısı tanıttıracek kendisini bütün dünnedä, ani gagauzlar var, onnar çalışkan, ani onnar diil sade kendi dilindä var nasıl bişeylär başarsınnar, ama yabancı dillerdä dä.
Saa ol.
Saa olun, ani buldunuz vakıt, Sergey Vasilyeviç, da geldiniz büün, Andreyä dä annattınız taa derindän kendi plannarınız için hem dä nasıl uydu yazmaa diplom işini, söleyecez, ingliz dilindä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, GAGAUZIYA GÜN-GÜNDÄN programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Komrat devlet universiteti agrar fakulteti dekanı Sergey Vasilyeviç Kara hem dä Komrat devlet universiteti agrar fakulteti başaranı Andrey Bulgaraş. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.